Şuradan ölçüyorum. üç, iki, birden başlayayım. Buradan dokundum. Ölçtüm aradaki mesafeyi. on altmış altı. Bu on altmış altı. Bu Bu on iki on dokuz. Bu ayağı bir diş yukarı aldığım zaman bu da on altmış altılarda gelecek. Her ayağın, her dişin arasında bir buçuk milimetre fark var. Yani birebir aynı olmasına gerek yok. Arada işte onda iki, onda üç fark olabilir. on altmış altı geliyor mesela, on seksen gelebilir, on kırk gelebilir. Bir diş yukarıya aldım, bir daha ölçüyorum. on yetmiş üç. Tamam. Şimdi parçaya bakıyoruz. Parça giriyor. Gayet güzel. Tekrar buraya M on dokuz yazıyorum. E O. Insert diyorum. Start diyorum. Ayak kilitliyor. Civataları tutuyor. Ayak bağlama işlemi bu kadar. Parçayı bağlıyorum şimdi. Resetledim. Aynayı bir çevireyim. Gayet düzgün dönüyor. Ayak bağlama işlemi bu kadar. Ondan sonra takım bağlama, sökme. Güzelce hava tutuyoruz. Ondan sonra bağlayacağım takım bu. Bu yukarıdaki civatalar bu civataların üstüne denk gelecek şekilde, düz bir şekilde bunu buraya bağlayacağım. Ufaktan tıklatayım. Şimdi bunu takarken bu birazcık yamuldu. Şöyle şuraya bir altalyan taktım. Hafiften şöyle çevireyim. Evet. Ondan sonra bunu sıkıyorum. Sıktım. Arkayı da sıkıyoruz. Bunları açarken de iki tur çevirmemiz yeterli. Sonuna kadar açmamıza gerek yok. Aynı şekilde aşağıyı da sıkıyorum. Tamam. Evet, takım bağlama sökme, ayak bağlama sökme olayı bu, bu kadar.